Çerkez Taşköprü mahalle sakinleri, muhtarımız, hepiniz meclisimize hoş geldiniz. Köyde mahalle olma süreciyle alakalı izahatı yapayım. Ben özel idareden bize gelirken E5'in B100'ün kenarındaki 250-300 metrelik bantta imar planı vardı. Onu tamamladık. Şimdi yeni imar planlarını da tarım alanlarını koruyarak zaten yerleşik alan işlerinde imar planı yaptığımızı burada söylüyorum. Hiçbir tarım alanınızda imar planı yapılmıyor. Sadece yerleşik alan işlerine zaten ev yapabildiğiniz, zaten konut yapabildiğiniz yerleri planlama olarak yapıyoruz. En planlı şekilde büyüyen illerdeniz. İmar planlarımızın %50'si 2 kat, %40'ı 3 kat, %9'u 4 kat, %1'i de 5 kat Konuralp bölgesinde. Çerkez Taşköprü köyümüz, muhtarlığımızın 9-11-2023 tarihinde muhtarlığın 340 köy sakininin imzasıyla valiliğe başvuruyor. Valilik kendi teknik incelemelerini yapıyor. Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne gönderiyor, Kadastro Müdürlüğü'ne gönderiyor, Tapu Müdürlüğü'ne gönderiyor yazıyı. Sonra referandum yapılıyor. Referandumda seçmen sayısıyla artık referandum artı bir fazlayla bize bir yazı gönderiyor. 12. ayda, 2023'ün 12. ayında. Diyor ki bu köylü böyle bir irade kullandı ve bu iradesinde seçmen sayısının seçime katılanların fazlasıyla mahalle oldu. Belediye olarak da bir ay içerisinde meclis kararını aldı. Biz de belediye meclisi olarak gerekli kararı alıyoruz. Sonra onu bakanlığa gönderiyoruz. Bakanlık kabul ettikten sonra kararı köylerimiz mahalle oluyor. Yani biz sürecin en son halkasıyız. Tabii mahalle olmak istemenin ana gayesi doğalgaz. Doğalgazla ilgili bizim belediyemizin yapacağı şeylerin tamamını yaptık. Şimdi bizim belediye olarak elimizden ne geldiyse yaptık. Bundan sonra yapılacak tek şey bu özel şirkete sizlerin mahalle sakinlerinin bununla da yapmıyorsa artık yani yapabileceği bütün şeyleri yaptık. Bununla da yapmıyorsa bir baskıyı o tarafta oluşturmanız. Sizin yıllardır kullandığınız, kendi emeklerinizle yaptığınız yer esasen bizim hukuki statü kazandırmak için birkaç aydır uğraştığımız, birkaç ay sonra da sonuçlanacak olan tamamen sizin kendi adetlerinizin, geleneklerinizin, göreneklerinizin yaşatıldığı bir mahalle konağınız olarak arsanın tamamını kullanabilir ve yasal hale getirmiş oluyoruz. Köyün ismi 2006'dan beri adrese dayalı sistemde Taşköprü Mahallesi olarak, yani köyken 2006-2025 Taşköprü olarak geçiyor. Köy mühründe Taşköprü Köyü Muhtarlığı yazıyor. Bizim bütün yazışmalarımız Çerkez Taşköprü Mahalle Muhtarlığı. Tamamı. Müsterih olun. Beklentileriniz tabii ki var. Bizim belediye başkanımız Faruk Özlü, emin olun şimdiye kadar verdiği sözlerin tamamını tuttu. Tutmaya da devam edecek, daha da ekstrasını yapacak. Doğru bir tercih yaptığınızı söyleyeyim.